Selam, Gülbahar Hanım YouTube kanalına, mutfağına hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz tatlı olacak. Bugün kadayıf tatlısı yapacağız arkadaşlar. Bunun için e, gerekli malzememizi sayalım arkadaşlar. iki yüz gram kadayıfımız var, kavrulmuş. Tereyağımız var, iki kaşık kullanacağız. bir buçuk kaşık şekerimizi kullanacağız kadayıf için. Bir bardak da cevizimiz var arkadaşlar. E, kreması için de bir litreye yakın sütümüz var. Bir fincan e, bir fincan şekerim var. iki yemek iki buçuk yemek kaşığı nişasta, iki buçuk yemek kaşığı da buğday unum var arkadaşlar. E, bir vanilya var. Malzememiz için bir de süt kreması kullanacağım arkadaşlar. Evde e, süt kaymağına ayırarak süt kreması yapabiliyoruz. Ben de o şekilde yaptım. Şimdi ben o kremayı, yani süt kremasını kadayıf tatlısında kullanacağım ve bu tür şeylere, hamurlara ya da tatlara çok güzel bir tat, çok güzel bir lezzet veriyor arkadaşlar. Tarifimize geçmeden önce kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, iyi seyirler diliyorum. Tarifimize geçebiliriz arkadaşlar. Öncelikle tereyağımızı alıyoruz tavamıza. iki yemek kaşığı arkadaşlar. Tereyağım sade olduğu için hemen eriyor zaten. Gördüğünüz gibi sade olduğu için, şimdi ayran olmadığı için çabucak eriyor. Ve kadayıfımızı alıyoruz arkadaşlar. Şekerimizi alacağız. Şekerimizi dökeceğiz. Bir buçuk kaşık. Ben şeker çok kullanmıyorum arkadaşlar. Şeker tercihim değil. Biraz e, kadayıfı kavurduktan sonra cevizleri ilave edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar süt kremamızı kadayıfımızla birlikte kullanacağız. Burada dört litre sütün e, kaymağı vardı. Süt kaymağı arkadaşlar. Kesinlikle yoğurt kaymağı değil, süt kaymağı. Kaymağı biz birlikte yedireceğiz kadayıfımıza. Kaymağımızı yedirdikten sonra, iyicene kaymağı yedirdikten sonra cevizimizi ilave ediyoruz arkadaşlar. Bir bardak dövülmüş ceviz. Çok fazla ufak sevmiyorum. Böyle iri iri doğruyorum genelde tatlıları arkadaşlar.
Kadayıfımız hazır. Şimdi soğumaya bırakacağız ve kremayı hazırlayacağız. Şimdi de unumuzu, nişastamızı tenceremize alıyoruz. Üzerine sütünü alıyoruz. Bir litre tam değil arkadaşlar. Hepsini ilave etmeyeceğim zaten. Ona göre bir fincan da şekerimizi alıyoruz. Kısık bir şekilde ocağımız üstüne karıştırmaya devam ediyoruz. Altı kısık olduğu için hani açmamam lazım zaten. Eriyene kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Pişene kadar arkadaşlar karıştırmaya devam ediyoruz. Kremamız yavaş yavaş kıvam almaya başladı. Bu şekilde karıştıracağız biraz daha katlaşması için. Bir de biraz daha pişmesi gerekiyor zaten. En az beş dakika. Şimdi kremamıza tereyağımızı ilave ediyoruz. Ve vanilyamızı ilave ediyoruz. Pişirmeye devam ediyoruz. on dakika yakın pişti arkadaşlar. on dakika diyebilirim. Çünkü içinde un var, nişasta var, pişmesi gerekiyor. Ve son olarak bir yemek kaşığı dolu dolu e, Hindistan cevizi ilave edeceğim. Ben tatlılara çok yakıştırıyorum arkadaşlar. Hindistan cevizi çok güzel bir tat katıyor yine. Ve kapatacağım arkadaşlar ocağımı. Şimdi kremamızın yarısını borcamımıza alıyoruz arkadaşlar. Tamam, tepsim küçük olduğu için ona göre alacağım tavaya. Şimdi de kadayıfımızı alıyoruz. Yeteri miktarda kadayıfımızı alıyoruz tavamıza. Düzeltiyoruz. İyicene düzelttikten sonra kremayı dökeceğiz arkadaşlar.
Şimdi kalan kremayı da üzerine ince bir tabaka şeklinde, hepsini değil tabi, ince bir tabaka şeklinde onu da düzelteceğim arkadaşlar. Şimdi üzerine bir miktar daha serpeceğim arkadaşlar kadayıfı. Bu sefer daha az olacak tabi. Tatlımız hazır. Bekleteceğiz biraz arkadaşlar. Soğumaya bırakacağız yani. Evet arkadaşlar, tatlım hazır. Bu şekilde oldu. E, artan biraz malzemem oldu. Onu da şu şekilde doldurdum arkadaşlar. Şöyle iki tane çıktı bu şekilde. Porsiyonluk. Evet, bugünkü tarifimizin sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.